Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda dostum var.
Ey eneni enin.
Dostum böyle dostum var.
Ey Efe bu döndürüyor. Polisi arayın.
<laughs> Dostum var.
Enin.
Bugün arabalarla...
Evet, bugün arabalarla drift atacağız. <laughs>
Oo.
Ananı. Son model arabası gitti.
Saçma bir videoya benziyor ama sizin için çekiyorum. Utanıyorum. Utanıyorum.
Evet, ufak tefek kazalar oluyor arada.
Evet. Ananı. Kamera düştü. Kamera değil yani, tablet. Kardeşim video çekiyor ya, biliyorsunuz. Yalandan tablete kamera.
Evet, aldım arabayı, gidiyorum.
Baran'ın robota satar. Bu videoda bu kadar olsun.
Hayırdır oğlum lan? Hadi eyvallah size.